Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Fall Guys'ın yeni bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Birinci bölüme deli like atmışsınız. Deli yorumlar geldi. Abi dedi on iki bin işte ee, şunun adı ne? K mıdır nedir işte şu jetonun nasıl var dediler. Abicim ben otuz sekiz T L'lik standart paketi almadım. D L C paketiyle beraber elli T L'lik paketi satın aldığım için büyük ihtimalle ondan geldi. E biraz da iyi oynadık açıkçası yani. Artık ne diyeyim, söyleyecek kelimeler yok. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım. Kesinlikle abone olun. Abone olmuyorsunuz görüyorum. Kesinlikle abone olun. Şimdi bağırışmalara hazırsanız play deyip başlıyorum. İnşallah birinci olma yolunda iyi yollarda ilerleriz. Bakalım başımıza ne gibi olaylar gelecek. Hep birlikte göreceğiz. Birinci bölüm çok sıkıntılı geçti biliyorum. İnşallah bu bölümde öyle sıkıntılı geçmez. Birinci oluruz. Umudum birinci olmak yönünde. Göreceğiz bakalım ya. Haydi bakalım. altmış kişiyi doldurduk. Güzel. Ne var? Oo. Ben bu bölümü geçmiş miydim daha önce? Geçtim galiba. Tamam. İnşallah yine geçeriz. Sıkıntı olmaz. Hatırladım şimdi bu bölümü. Haydi bakalım. Ekmek kuyruğunda sıra bekliyoruz şu an. Evet. Ekmek çıktı. Allah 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 Allah. Hop. Çok güzel. Hop. Hayır, terse girdik. Olamaz. Aa, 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 kafama vurdu. Geldim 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 geldim. Çıkın lan. Heh. Ezileceğiz ezileceğiz ezileceğiz. Ah kafam. Hop. Gene mi ya? Heh. Kötü oynadım. Hop. Oy. İşte bu. İşte bu. Hop. Hop. İşte bu. Çok güzel. Haydi bakalım. Allah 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 Allah. Ay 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 ay. İşte çok güzel be. Hadi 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 hadi. Geçen yok henüz. İşte bu. Qualified. Güzel. İlk bölümü geçtik. Sıkıntı yok. Müziğe bak. Pıtı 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 falan böyle. Güle güle. Kaç kişi geçti? kırk iki mi? kırk beş kişi var. Oo, gene çok. Haydi bakalım. İnşallah iyi gidiyoruz.
Şunlar falan gelse var ya efsane olur. Futbol gelmesin, kuyruk kapmaca falan gelmesin de ne gelirse gelsin. Hadi. Ay, en uyuzu. Bunu daha önce hiç oynamadık biliyorum ama. Yani aralardan düşmemeye dikkat edeceğiz. Random bir şekilde dönüyor. Dengede kalacağız. İttirirler falan böyle. Çıkın lan. Çıkın, düşürmeyin. Heh. Hayır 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 hayır. Eyvah eyvah eyvah, düşeceğim düşeceğim düşeceğim. Uh, son anda yırttık. Hop, orası sıkıntılı. Hacı buraya geç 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 geç. Dur bakayım. Hah, burası güzel. Eyvah eyvah eyvah, geçtik. Şuraya geçersem süper. Buraya. Maviye. Güzel. Abi mora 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 mora. Pembeye daha doğrusu. Sarıya. Çok güzel. Sarı güzel. Ama pembeye geçersek daha bir tatlı. Abi mavi. Eyvah, mavinin burası sıkıntı. Hop, buraya geçtik. Süper. Biraz pembe. Oh be! Qualified. İşte bu. İşte bu. İyi gidiyoruz. Kaç kişi kaldı acaba? E çok az. yirmi altı kişi. E az önce otuz iki kişi, kırk beş kişi değil miydi? Çıkanlar olmuş o zaman. Güzel. İyi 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 gidiyoruz. Haydi be. Futbol ve kuyruk kapmaca hariç her şey olur. Bu ne? Ben burayı hiç görmedim. Blok parti diyor. Bunu hiç bilmiyorum. Ee ne yapacağız? Blok. Hacı ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Eyvah, millet birbirini ittiriyor. Ahan da. Ha, bloklardan kaçmaca. Tamam. Kaç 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 kaç. Heh. Hoppa. Hayır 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 hayır. Son anda. Güzel. Kolay geldi. Oğlum bak gidin buradan ya. Hop burada da yırttık. Hoppa burada da yırttık. Hop böyle. Oğlum bak bana vurmayın. Hop tamam güzel. Oy. Hop tamam.
Oğlum çok zorlaştı. Hop. Tamam. Tamam. Hayır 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 hayır. Eyvah eyvah eyvah. Ay son anda. Ay hayır hayır. Olamaz olamaz olamaz. Wow, çok kötü eğlendim ya. yirmi altı saniye nedir ya? Çık ya. Sinirim bozuldu ya. Of ya. Tüh. Neyse devam ediyoruz. Pes etmek yok. Devam. Haydi bakalım. Evet, altmış kişiyi topladık. Hazırız. Oo tamam, kapıları kırmaca güzel. Abi burada önden gitmek yanlış. Önden gitmeyeceksin. Arkadan usul usul. Yani illa birinci olacaksın diye bir şey yok bu bölümlerde. Bu bölümler önemli değil. Önemli olan son bölüm. Bak şimdi bu kapıların hepsi kırılıyordur. Bir tanesi kırılmıyordur. Şunlar falan kırılıyor genelde. Biz buradayız. Abi şuna gitsek iyi. En sol köşeye. Zaten arkadayız. Bizden önce kırarlar gibime geliyor. Ay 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 düştüm. Kırın bakayım. Ahan da. Yapma be, kötü. Kötü oldu bu. Çıkın buradan be. Çıkın, ezdiniz beni. Eyvah, geç kaldık. Aga be, çok geç kaldık arkadaşlar. Bak gene ezildim ya. Gene ezildim ya. Çıkın lan önümden. Bak vurdun da ne oldu? Vurdun da ne oldu? Eline ne geçti? Heh. Yürü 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 yürü. Eyvah eyvah eyvah. Aa! Geçemedim. Çık abi, sinirim bozuldu. Çık ya. Rezillik, yemin ediyorum rezillik. Ne bu ya? Rezil olduk, yemin ediyorum rezil olduk yani. Çok kötü oynadım ya. Gerçekten çok kötü oynadım. Bir de o kapının en solda değil de en sağda çıkması bizi mahvetti. Hadi ya, altmış kişiyi bir bulamıyorsunuz hadi.
Sıkıldım ya. Gerçekten sinirim bozuldu ya. Bu ne? Ay biliyorum bu parkuru. Daha önce oynadık arkadaşlar. Evet. Geçeriz bunu ya. İnşallah umudum o yönde geçeriz. Çıldırmadan oynamak istiyorum. Abi en arkada niye başlatıyorsun ki ya? Bak şimdi bütün dengeyi bozacaklar. Geri zekalı bunlar çünkü. Bak. Aga düşen düşene. Aha da gittin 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 işte gittin ya. Öf ya. Bu nedir arkadaş? Heh. Oh tamam, güzel güzel güzel. Evet. Pembeye atlamam ben. Düşeceksin çünkü. Ya çık. Hop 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 hop. Aga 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 ay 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 ya of ya. Ya lan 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 düşeceğim. Hayır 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 hayır. Aga olaya bak. Huu! Olayı kes. Aa! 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 Olamaz ya. Ya çok geri kaldım ya. Hayda kaldık burada. Ya ne gerizekalısınız siz ya. Çık oradan be. Gerizekalı. Heh. Heh şöyle. Oh be. Geliyorum geliyorum geliyorum. Geçemeyin ya. Geçemeyin arkadaş. Hayır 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 hayır. Çok kötü oynadım ya. Heh. Hayır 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 hayır. Hop. Hayır hayır hayır. Of. Çıldırdım ya, yeter. Evet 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 evet. Hacı hayır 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 hayır, çıktın çıktın çıktın, hayır hayır hayır. Heh. Ana aynen. Hop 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 hop. Tamam. İşte bu be. Oh be. Oh. Çıldırdığıma değdi. Geri zekalı bak orada durdu. Troll yapmaya çalıştı. Geçemedi.
Oo, bayağı düştün. on dört kişi indi. Güzel. Haydi bakalım. İyi, hadi bakalım. Devam. İnşallah güzel parkur gelir ya. Şu meyve iyi seçme olsa çok güzel. O da bu işte. Çok iyi oluyor. Bu ne? Ya gene mi bu? Bu çok zor. Dikkatli oynamamız gerekiyor. Çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bak bir de nerede başlattı ya. Abi en sola, en sola. Hemen. Çıkın lan. Tutuyorlar bir de ya. Kanı bozuklar. Allah Allah Allah. Buraya buraya buraya. Heh. Oğlum çıkın ya. Ya ya olamaz ya. Ya geri zekalı ya. Sinirim bozuldu ya. İyi, level atladık. Güzel. Play. Bir el daha atalım, ondan sonra bakalım bu sefer yaparız inşallah. Hiç sevmediğim bölümdü ya. Hadi bakalım. Hah, hah, burası güzel. Burada oynuyoruz. Burayı yapacağım inşallah. Burada sıkıntımız yok. Burayı geçeriz. Haydi bakalım. Yeter ki arkada başlatmasın beni. Yeter ki arkada başlatma beni. Hadi. Evet. Oh güzel. En öndeyim. Şimdi bakayım, buradan gidelim. Ekmek çıktı. Hop. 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 Oğlum lan oğlum ne yapıyorsunuz ya? Hop. Ahanda. Ahanda. Heh. Hop. Hop. Hop tamam güzel. Tutup çektim. Buradan buradan buradan. Gelmeden şuraya. Gelmeden buraya. Hayır. Bu kadar sık atacağını beklemiyordum. Neyse iyi gidiyoruz gene. Güzel güzel güzel. Hop. Hop. Son anda. Son anda. Hop. Hop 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 hop. Hayır. Böyle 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 böyle. Aynen böyle. Heh. Hop. Böyle. Hop. İşte bu. Kaçın. Geliyor. Allah, düştüm aşağı. Zıplamadı.
Hop. Son anda. Çık oğlum buradan. Heh. Hop. Hop. Oğlum lan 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 lan. Heh. Oraya attı. Hop geçtim işte. Aa! Bir kişiyle. Aa! Ya bir kişiyle de olmaz ki ya. Lan bir kişi be. Çık ya. Sinirim bozuldu ya. Bir de seviniyor ya. Neyine seviniyorsun? Bugün şanssız günümüzdeyiz arkadaşlar. Bir el daha atalım. Baktık olmuyor, yeter bence. Bir kişi nedir ya? Bir kişi ya bu. Bir kişi ya. Bir ya, bir bu bir. Olamaz ya. Heh! Güzel. Güzel, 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 güzel. En sevdiğim parkurlardan gene. Parkur olduğumuz sıkıntı yok. Parkur olsun yeter ki. Ah be, bir kişiyle ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Haydi bakalım Demet Akalın. Kötü bir espriydi biliyorum. Beni nereye koydu acaba? Şuradayım ben, şu galiba. Oo güzel, doğru bildim. Bak şimdi bir sol bir sağ. Hadi bakalım. Pide çıktı. Ramazandayız arkadaşlar. Hayır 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 hayır. Neyse düştük. Yapacak bir şey yok. Hop. Güzel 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 güzel. İyi. Mükemmel. Kapı açıldı. Hop geçtim ben de. Güzel. Aman abim. Aman abi. Aman abi. Toplara değmeden mümkünse. Evet güzel. Şimdi burası biraz sıkıntılı. Uçtan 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 değme bana. Vay be, onuncu mu ne geçtim. Güzel. İyi geçtik, güzel. Oh, zordu burası. Round over. Eliminated. Elendin. Hadi bakalım. Biz yırttık. Sıkıntımız yok. Uf, kırk beş kişi kaldı. Güzel. Haydi bakalım. Haydi. İnşallah bu sefer iyi oynayacağım. Hadi bakalım. Ne olur düzgün bir şey çık ya. Bakayım. Kuyruk kapmaca olmasın da ne olursa olsun.
Ay gene kapı çıktı ya. Of, inşallah bu sefer rahat oluruz. Ortada başlarsak rahat. Door dash. Fall Guys. Hadi bakalım. İnşallah eleme kapısına önde değilizdir. Öndeyiz ya. Bizi öne koymuşlar. Evet, en öndeyiz. Şu kapıya gireceğim. Şu. İyi, açıldı. Eyvah, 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 eyvah. Yanlış kapı. Ya yürü git be. Ben buradan gideceğim. Buradan gideceğim. Ezilen ezilene çünkü oralarda. Allah Allah, ezildim ezildim ezildim. Allah kahretmesin sizi be. Hı. Bu sefer elenme ihtimalim var. Hayır, düşemedim ya. Heh. Çıkın oğlum önümden. Hayır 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 hayır, eğlendim ya. Of ya. Öf. Yeter be. Harbi yeter ya. Adamı çıldırtır yemin ediyorum. Yetti. Çıkıyorum arkadaşlar, yeter ya. Sinirim bozuldu. Şuraya bak. Neyse, Allah'tan puan veriyor güzel. Arkadaşlar <laughs> bence bu kadar, şimdilik bu kadar olsun. Gerçekten sinirim bozuldu ya. İnsanın sinirlerini bozmak kadar kötü bir şey yok bu oyunda. Ee, dediğim gibi şimdilik bu kadar olsun. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.